Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, SHIB, balina faaliyeti beklenmedik bir şekilde arttı. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Shiba Inu'nun büyük işlemleri, balina faaliyetlerindeki ani artışla birlikte dalga yaratıyor. Şaşırtıcı bir şekilde Shiba Inu, SHIB, büyük işlemlerde bir artışa tanık oluyor. 22 Eylül'de bu büyük işlemlerin toplam hacmi şaşırtıcı bir şekilde 38 milyon dolara ulaştı. Bu tek seferlik bir olay değil. 11 Eylül'de de benzer bir artış gözlendi ve büyük işlem hacmi aynı 38 milyon dolara ulaştı. Bugün bu tür işlemlerin sayısı 7 günlük ortalamayı bile aşarak 39'a ulaştı. Ise en son verilere göre Shiba Inu şu anda 0,00000724 dolar seviyesinde işlem görüyor. Fiyat çok düşük görünse de büyük işlemlerdeki artış Shiba Inu ekosisteminde bir şeylerin gelişmekte olduğunu gösteriyor. Ortalama yatırımcı veya tüccar için bu ne anlama geliyor? Genellikle balina faaliyeti olarak adlandırılan büyük işlemler, bir varlığın fiyatını ve oynaklığını önemli ölçüde etkileyebilir. Balinalar genellikle büyük miktarlarda varlıkları istedikleri zaman satın alabilen veya satabilen, esasen piyasa trendlerini belirleyen büyük sahiplerdir. Son zamanlarda büyük işlemlerde yaşanan artış, potansiyel fiyat dalgalanması veya hatta Shiba Inu'nun fiyatı için yeni bir yön anlamına gelebilir. Balinaların artan aktivitesi ne yazık ki Shiba Inu pazarına herhangi bir pozitiflik getirmedi. En son fiyat performansı, tokenin yerel trend çizgisi destek seviyesinin altına düşmesi nedeniyle SHIB'in düşüş trendinin potansiyel hızlanmasına işaret ediyor ve bu da Shiba Inu için yaklaşık 0,000007 dolar seviyesindeki yeni yerel düşük seviyeye giden yolu açıyor. Ancak bu bilgilere temkinli yaklaşmak çok önemlidir. Büyük işlemler yükseliş veya düşüş eğilimini gösterse de gelecekteki fiyat hareketlerinin garantili bir tahmini değildir. Herhangi bir yatırım kararı vermeden önce daima kendi araştırmanızı yapın ve birden fazla faktörü göz önünde bulundurun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.